Eğer bu videoyu tıkladıysanız eminim ki siz de internetten para kazanmak istiyorsunuz. Bunu eminim ki herkes ister. Bir işe bağlı kalmamak, oturduğu yerden para kazanmak, evde sadece birkaç saat çalışmayla şu anda kazandığının 3, 4 hatta 5 katını kazanmak yapay zeka döneminde gayet de mümkün. Biliyorsunuz yapay zeka çok gelişmiş bir durumda. Bunu zaten defalarca sizlerle paylaştık. Hatta o kadar gelişmiş ki bazı iş dallarını boşa çıkardı. Yani bu iş dalları aslında artık yapay zeka tarafından yapılabiliyor. Şimdi arkadaşlar çok kolay ancak kimsenin dikkat etmediği bir tane yol var. Bu yolu kullanarak insanlar, Çinliler, Pakistanlılar, Hintliler oturduğu yerden her şeyi otomatikleştirerek ayda TL olarak 100 bin, 200 bin, 500 bin hatta 1 milyon TL para kazanıyorlar. Peki bunu siz de yapabilir misiniz? Kesinlikle yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar bunu en ince ayrıntısına kadar bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bu iş modelini benim de çevremde yapan çok yüksek gelirler elde edenler var. O yüzden arkadaşlar bu videoyu kesinlikle sonuna kadar hiçbir şey atlamadan izleyin ve başlamadan önce bir like verip aşağı bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi videonun başında da dedik öyle değil mi? Birçok şeyi yapay zeka yapabiliyor. Eleman çalıştırmaya gerek kalmadı. Şirketler biliyorsunuz arkadaşlar elemanlarını bazılarını çıkarıyor bile. Niye? Artık her şeyi otomatikleştirebiliyorlar. Yapay zeka ile yapabiliyorlar. Ve şimdi bir de farklı videolarda size bahsettiğimiz bir tane terim vardı. Bu terimin ismi neydi? Freelancer. Freelancer demek Türkçe'ye direkt çeviri yapınca serbest meslek anlamına geliyor. Ancak arkadaşlar mesela adam grafik design yapıyor öyle değil mi? Web site yapıyor ya da logo yapıyor ya da edit yapıyor. Bu kendi işini kendisi buluyor. Mesela YouTuber'larla kendisi iletişime geçiyor. Kendi işini kendisi bulmuş oluyor. Ona göre para kazanıyor. İşte bunlara freelancer deniyor. Ve farklı videolarda size aynı şekilde şundan bahsetmiştik. Bazı freelancer siteleri var. İşte bu sitelerde insanlar iş bulabiliyor. Yani benim de arkadaşlar bizim de mesela YouTuber olarak bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman bu freelancer sitelerine gidiyoruz. Buradan insanları işe alabiliyoruz. İşte arkadaşlar bu freelancerlardan birçok site var. Öyle değil mi? Birincisi mesela şu ekranda gördüğünüz fiverr.com, ondan sonra guru.com var, freelancer.com var, Türklerden derseniz bionluk.com var. Yani arkadaşlar onlarca freelancer platformu var. Peki bu freelancer iş yapanlar ne yapıyor? Sadece bir yerden mi koşturuyor? Hayır. Adamın Fiverr'da da hesabı var, Bionluk'ta da hesabı var, freelancer.com'da da, Guru'da da, Upwork'ta da hepsinde hesabı oluyor. Çünkü arkadaşlar hepsinden sipariş gelebiliyor, öyle değil mi? Bu insanlar hepsini tamamlayabiliyor. Şimdi diyeceksiniz ya Tarık tamam güzel konuşuyorsun. Freelancer iş yaparak para kazanmak mümkün ve ayrıca zaten bunların geliri de euro ya da dolar bazında oluyor. Biliyorsunuz dolar şu anda 40 TL olmuş. Euro neredeyse 47 TL. Şimdi size arkadaşlar öyle bir yol öğreteceğim ki biz bunu neden düşünemedik diyeceksiniz. Bakın mesela örneğin Fiverr'a geldim. Öyle değil mi? Freelancer platformlarından sadece birisi, diğerlerine de siz bakabilirsiniz. Buraya direkt arama çubuğuna web sitesi yazdım. Öyle değil mi? Website yazdım. Burada gördüğünüz gibi birçok insan çıkıyor. Bu insanlar nedir? Ya isterseniz ben sizin web sitenizi yaparım. Ben web site yapmayı biliyorum diyorlar kısacası. Bunları gezebilirsiniz. Mesela bunun 566 tane siparişi varmış, 498 tane siparişi varmış, 141 tane, 260 tane. Yani arkadaşlar yüzlerce sipariş alıyor bu adamlar. Öyle değil mi? Mesela bazılarını şurada girdiğimde bu kadın mesela basic var, standart var ve premium var. 3 tane paketi var. Yani insanların bazıları 84'lüğü alıyor. Çok dandik bir web sitesi yapıyor. Bazıları standardı alıyor. Yani neredeyse 400 dolar civarında. Bazıları da çok detaylı bir web sitesi istediği için işte 782 dolarlık olanı alıyor. Biz mesela şuradan hesaplayabiliriz, öyle değil mi? Hani bu kullanıcılar hepsinden alıyor da biz ortalama olarak standardı hesaplayalım. Yani arkadaşlar web sitesi üretmek için bu kadın insanlardan 397 euro para alıyor. Ve şöyle baktığımda arkadaşlar review'larını 498 tane review varmış. Yani arkadaşlar işte yıldız bırakıyor, yorum bırakıyor. Bir insanın yıldız ya da yorum bırakması için de o adamın zaten buradan sipariş etmesi gerekiyor. Yani arkadaşlar neredeyse 500 kişi bu kadından zaten web sitesi almış. Şimdi şöyle hemen hesap makinesini açtım. Öyle diyeyim, ortalama ne demiştik? 397 dolara alacağız demiştik. 397 yazdım, çarpı yazdım. Adamı bu kadının kaç tane sipariş vermiş toplamda? 498 tane sipariş vermiş. 498 dedim ve eşittir'e bastığımda 197.706 euro, bakın euro burada, euro kazandığını görüyoruz. Hemen şurada buraya geldiğimde 197.706 euronun ne kadar ettiğine baktığımda burada 9.267.275 TL bu kadın zaten buradan kazanmış. Ve onun haricinde buraya geldiğimde mesela ortalama düzeyde birine girdiğimde bu adamın 59 tane siparişi teslim etmiş, elinde de 2 tane siparişi vermiş şu anda, öyle değil mi? Bakın Basic 134 dolar, 268 euro, pardon 536 euro. Gene ortalamadan hesaplayalım, 268'den alalım, öyle değil mi? Şuraya geldim hemen 268 çarpı 59, 2 de elinde var, ne etti? 61. 61 eşittir dediğimde 16.000 euro zaten para kazanmış ve bu çok küçük giglerden birisi. Mesela buna baktığımda 383 artı 27 tane, yani aşağı yukarı 410 tane siparişi varmış, öyle değil mi? Hemen burada hesap makinesini tekrar açtım. Burayı sildim. 410 tane sipariş tanesi, bakın bazıları 286 euro, standart 889, premium'da 3572 eurodan satıyor. Hemen şurayı açtım, 889 euro, öyle değil mi? Buraya geldim, 889 dedim, eşittir dedim. 364.490 euro kazanmış bu adam buradan. Onu da hesapladığımızda bakın sildim, kaçtı tekrar bakayım, 364.000 dolar, 364.000 euro yazdığımda bu adam buradan toplamda arkadaşlar 17 milyon TL para kazanmış. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya Tarık iyi de bizim web site bilgimiz yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ancak yapay zeka denen bir şey var, öyle değil mi? Size dediğim gibi adım adım göstereceğim. Burada yapacağımız şey çok basit. Claude'yi açtık. Claude'yi bilmiyorsanız arkadaşlar gelmiş geçmiş en güzel yapay zekalardan birisidir. Yapay zeka deyince insanlar ChatGPT, İnsanlar Gemini diyor. Ancak arkadaşlar ben çok uzun süredir yapay zekaları kullanıyorum. Claude hepsine 10 basar diyebilirim. Şimdi Claude'ye geldikten sonra buraya yazdım. Dedim ki bana bir web sitesi yap. YouTube kanalımın web sitesi olması gerek. Yani mesela örnek için işte Para Hub kanalının web sitesini yapıyoruz şu anda diyelim ki sizlerle. Bakın ne kadar kolay olacağını anlayacaksınız. Kanal ismi Para Hub. Takipçi sayısı 400K. Konu kripto, airdrop, yapay zeka ile para kazanma. Tema siyah ve yeşil olsun. Daha sonra buraya hayal gücünü kullan, zengin bir web sitesi yap dedim. Öyle değil mi? Logoyu da ekledim dedim. Logomu da buraya ekledim. Logoyu detaylı olarak eklemek istiyorsanız zaten bunu sonradan da yapabiliyorsunuz. Hemen burada bakın iki tane modeli var. Opus ya da Sonnet. Bunların herhangi birisini seçebilirsiniz. Ancak Opus daha güzel çalışıyor. Hemen burada gönder dedim. Ve şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim kodlarımızı yazıyor. Bizim web sitemizi burada yapıyor. Biz şu anda hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ancak arkadaşlar diyeceksiniz ki ya Tarık çıkaracağı sonuçlar güzel mi olacak? Emin olun ki güzel olacak arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Emin olun ki o Fiverr'dakilerden, freelancer.com'lardakiler, Upwork.com'dakilerden ya daha güzel olacak ya da başa baş olacak diyebilirim. Bakın arkadaşlar işte şu anda web sitemiz bitti. Hemen ne yaptım arkadaşlar? Burada kod bölümü var. Bakın kodları zaten burada görüyorsunuz, öyle değil mi? Bunu görsel olarak gör dediğim zaman, şurayı biraz büyüttüğüm zaman bakın çok güzel bir web sitesi dizayn etti bize. Tabi logomuz vesaire çok iyi görünmüyor. Bu logoyu zaten sonradan kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Sorunca zaten söylüyor. Ya bunu nasıl ekleyebilirim? Diyor ki işte logoyu aynı dosyaya kaydet. Buradaki ismini bununla değiştir vesaire. Çok kolay şeyler yani. Hemen şimdi web sitemize bakalım. Bakın arka planı çizgili yapmış. Bazı şeyler uçuşuyor, öyle değil mi? Burada 400K takipçi yapmış. Bakın arkadaşlar nasıl büyümelerini vesaire de yapmış. İşte bu hover efekti deniyor bunlara. Hemen aşağı indiğimde neler sunuyoruz bölümü. Kripto eğitimi. Bakın görüyor musunuz? Geçişleri falan ne kadar güzel yapmış. Mesela AI ile kazanç demiş. Yapay zeka ile kazanç. Kripto dünyasındaki rehberiniz demiş. Bakın burada Bitcoin'i koymuş. Tabii fiyatı yanlış yazsa da hani bu değiştirilebilir. Çok kolay şeyler. Hemen kripto rehberine git, butonlar vesaire de yazıyor. Tabii bu butonları vesaire müşterinin istediği yönde aktif hale getirilebiliyor. Onu da söylüyor zaten. Bu butona basınca buraya gitsin diyorsunuz. Size yapmanız gerekenleri söylüyor. Hemen aşağı indim. Airdrop'ların buluşma noktası vesaire. Airdrop listesi diyor. İşte mesela listeyi koydunuz buraya, basınca listeye gidiyor otomatik. Çok kolay şeyler bunlar. Aşağı indiğimde son videolar bölümü yapmış. Tabii bunları şu anda göstermelik yapmış. İstersek mesela biz bunlara videolar koyabiliriz, öyle değil mi? Daha sonra burada YouTube X linkini koymuş, Telegram linkini koymuş vesaire. Hani mesela diyelim ki Fiverr'dan böyle bir gig açtınız. Ben web sitesi yapabilirim size arkadaş. Ne kadar? Millet 800 dolara yapıyor ya. Ben size onu 500 dolara yaparım. Tamam ama bu ilanın içine, yani bu gigin içine ilk başta yaptığınız şeyleri koymanız gerekiyor ki insanlar sizden sipariş versin. Arkadaşlar aileye vesaire fiyatı 1 liraya düşürüp işte 2, 3, 5 tane satıp onlar 5 yıldız mesela.
Yorum vesaire yapabilirler. O konuyu zaten siz nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şu giglere girdiğimizde sizin de buralar dolu olması gerekiyor. Buralarda yapay zeka ile zaten bunları yaparsınız, doldurursunuz ya da deneme için ürettiğiniz web siteleri buralara koyabilirsiniz. Daha sonra size mesela bir tane sipariş geldi. Siparişte zaten insan diyecek ki benim web sitemin ismi şu, ben işte şu şirketin sahibiyim ya da şu şirketin çalışanıyım. Şöyle bir web sitesine ihtiyacımız var. Teması bu olacak. İşte içerisinde bunlar olacak, bunlar olacak. Size gönderdiği bütün her şeyi Claude'ya yapıştırıyorsunuz. Bana bir web sitesi yap. Web sitesini aynen bu şekilde sizlere yapıyor. Bunu beğenmediniz mi eğer? Bunu beğenmediyseniz hiç problem yok. Direkt bunu beğenmedim. Yenisini yap. Daha güzel olsun. Hemen enter dedim. Bakın arkadaşlar zaten yenisini yapacak. Ve bazılarınız eminim ki şimdi diyecek ki ya Tarık de bizim İngilizcemiz yok. Arkadaşlar yapay zekanın İngilizcesi var. Yani gigi nasıl oluşturacaksınız? İlan nasıl oluşturacaksınız? Ya ben Fiverr'da ilan oluşturmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Benim İngilizcem yok. Adım adım benimle beraber her şeyi yap. Adım adım sizi yönetiyor zaten. Nereye ne yazacağınızı zaten söylüyor. Öyle değil mi? Yani mesela müşteri size bir sipariş verdiğinde zaten bu gerekli bilgileri yollayacak. Bunları buraya yapıştırdığı zaman dil İngilizce olsun. Bitti gitti. Yani bu yapay zeka her dili biliyor, öyle değil mi? Ve bazı arkadaşlar da çıkacak eminim ki diyecektir ki ya o kadar da işte kolay değil vesaire, zorlu var. Ya zorluğu illa vardır. Ancak imkansız değil. Bu yapılıyor. Eminim ki bu videoyu izleyen birçok kişi de yapacak. Bu arada bakın beğenmedim yenisini yap dedik, öyle değil mi? Bakın yenisini yapmış. Para Hub yapmış. Arkadan bir şeyler gidiyor gidiyor. Matrix tarzı bir şeyler yapmış. Renkli yapmış. Ücretsiz başta nasıl çalışır vesaire eklemiş buralara. Bakın mouse'u takip eden bir şey olduğunu görüyoruz bize. Uzman rehberlik diyor. Kripto para eğitimi, airdrop, AI ile para kazanma. İşte mesela topluluk gücü olduğunu söylemiş. Hani bunları vesaire kendiniz doldurabilirsiniz. Yani mesela beğenmedim. Ya ben bunu beğenmedim, yenisini yap, bitti. Ve daha sonra mesela ben ilkini daha çok beğendim, öyle değil mi? Hani bu biraz daha güzeldi, daha kurumsal gibiydi. Şurada bakın göz simgesi var. Bir de kod simgesi var. Şimdi mesela ben bunu nasıl teslim edeceğim? Nasıl müşteriye vereceğim? O konuya geldik. Bunu buradan geldim. Şurada copy seçeneği var bakın. Copy'ye burada bastım direkt. Sonra bir not defteri oluşturdum. Notepad++ olsa sizin için daha iyi. Daha sonra ne yaptım? Kodları geldim. CTRL V dedim. Buraya yapıştırdım. Dosya dedim. Kaydet dedim. Bitti. Bu dosyanın adı yalnız index.html olması gerekiyor. Daha sonra siz teslim ederken index.html dosyasını direkt teslim ediyorsunuz müşterinize. Eğer müşteriniz logo vesaire isterse de yeni bir klasör oluşturuyorsunuz. İçine index.html'yi koyuyorsunuz. Logonuzu koyuyorsunuz. Öteki logoları varsa resimleri, o resimleri de koyuyorsunuz. Komple klasörü teslim ediyorsunuz. Yani arkadaşlar buna birazcık kafa yorun. Şimdi mesela Fiverr'a geldiğinizde biraz önce gösterdim ya, adamın elinde burada zaten 2 siparişi varmış. Şu adamın 27 siparişi varmış. Yani arkadaşlar burada mesela ayda 10 tane sipariş alsanız tanesi 500 dolardan zaten 5000 dolar eder. Hani bu sadece Fiverr değil. Mesela Upwork, freelancer.com, bionluk.com, guru.com. Bunlar zaten yapay zekaya sorun, freelancer siteleri bana listele diye hepsini listeler. Hepsine bir hesap aç. Yapay zeka ile beraber hepsiyle ilanlarını aç. Daha sonra Göstermelik olarak 3-5 tane şöyle web sitesi üret. Buralara resimler koy. Daha sonra zaten sipariş geldikçe bunları yapay zekaya at. Onun sana verdiği kodları müşteriye teslim et. İşte arkadaşlar bu videoda sizlere günde birkaç saat çalışarak ayda nasıl 5000 euro kazanılır onu anlatmaya çalıştım. Emin olun bunu yapanlar var. Bazılarınız buna aksi yorumlar yapabilir. Eğer gerçekten deneyimleriniz varsa zaten onu videonun aşağılarında paylaşın. Ancak arkadaşlar benim çevremde bu ya da buna benzer yollarla çok para kazanan insanlar olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar bu tarz videolar gelsin mi devamı? Yani yapay zeka ile para kazanmanın o kadar çok yolu var ki günümüzde. Yani en ufak bilgisayar kullanmayı bilen, İngilizce bilmeye hiç gerek olmadan bilgisayar olan bir insan cep telefonuyla bile, hatta sadece iPad ya da cep telefonuyla bile çok deli paralar kazanabiliyor. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız bu serinin lütfen aşağı yorumunuzu bırakın. Ve onun haricinde arkadaşlar izlenmelerimiz biraz daha artması için şöyle ben konuşurken video aşağı doğru kaydırıp oradaki like butonuna basıp aşağı ne olursa olsun bir yorum bırakırsanız sevinirim. Bu sayede YouTube algoritması bakıyor, diyor ki bu videoyu insanlar beğeniyor. Ben en iyisi daha farklı kişilere de göstereyim. Bu sayede bizim izlenmelerimiz artmış olur. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.